Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yine sizlerle Half-Life 2 videosuna devam edeceğiz. Evet, sabah saat biraz erken olduğu için saat 11'e çeyrek geçiyor arkadaşlar. Bu yüzden çok bağıramayacağım. Önceki videoya baktığım zaman biraz sesim böyle nasıl desem titreşimli geliyordu böyle biraz. <clears throat> O şeymiş, mikrofon sesini biraz ama tam fulllediğim için mikrofon sesini, o yüzden böyle titreşimli geliyormuş sesim. Şimdi o problemi çözdüm. Mikrofon sesini biraz kıstım. Yani bir deneme yaptım önce. O denemede gayet güzel geliyordu sesim. Gelmezse de kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, bugün tekrardan Cuma günü söylediğim gibi ya dün cumartesi ya da bugün çekeceğimi söylemiştim veya haftaya. <clears throat> Evet, bugün öğlen çekemeyecektim büyük ihtimalle. Hani hafta sonu. Yarın da okul var zaten arkadaşlar. Ama tatil olabilirmiş. Duymuşsunuzdur belki. Bizim veli grubundan yazıyorlardı valla. Tatil de olabilirmiş. Yani o yüzden öğlen okul var yarın diye öğlen çekemeyebilirdim. O yüzden yani sabah çekmeye karar verdim. Neyse, yine lafı çok uzatmayalım. Videoya geçelim. Şimdi yeni oyun değil. Nerede kalmıştık? Arkadaşlar bizim bilgisayar da çok donuyor ya. Oyun bilgisayarı değil çünkü. Ama neyse. Şimdi açılsın arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hani birkaç böyle farklı paralı oyunlar da deneyecektim. Bir tane kuzenimin arkadaşının Steam hesabında bir sürü oyun vardı ama maalesef Steam hesabını açamıyoruz arkadaşlar. O yüzden yani onda bir sürü paralı oyun vardı güzel böyle 50 dolarlık, 2000 liralık falan böyle. Ama maalesef Steam hesabı açılmadığı için onları yapamıyorum arkadaşlar. Yani yapabilirsem çekeceğim ama <clears throat> yapamıyorum. Kadın, nereye izliyorsun? Kadın şaşı herhalde. Neyse biz devam edelim. Fenerimiz de vardı. Ha, ne gidiyor? Ha. Evet, fenerimizi de açalım. Allah arkadaşlar. Yüreğim ağzıma geldi. Çok korktum. Vallahi çok korktum. Ölecektim.
Bir anda böyle arkam dönüp giderken bir anda gözümün önüne bir şey geldi böyle. Adam geldi, korktum ya. Arkadaşlar burada gelen tren üstüne atlayıp karşıya geçeceğiz. Ama tren gelirken tren üstüne atlayamazsınız. Ya da düşersiniz yere, tren gitmeden çıkmanız lazım. Tren giderse de bir daha burayı baştan oynamamız lazım. Çünkü başka tren gelmiyor. Ne oluyor? Gelin buraya, gel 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 gel. Hoppa. Tak. Hareketi kes. Kaç kaç. Aha can. Atladılar. <clears throat> Evet arkadaşlar, yani bu Half-Life serisi biraz uzun olacak. <clears throat> Kısa bir oyun değil olsa. <clears throat> Sabah olduğu için çok fazla bağıramıyorum. Yani çok sesli konuşamıyorum. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Oyunu da daha önce, evet, önceki bölümde söylemiştim, birkaç kere bitirmiştim. Ama o tren niye olmuş o? Ama yine de birkaç yerde ne yapmam gerektiğini hatırladım. Aa, hayır hayır hayır. Git git. Tren geliyor arkadaşlar. Allah! Arkadaşlar çok korktum. Ödüm patladı. Size treni göstereyim derken korkak ya. Görüyor musunuz? Tak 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 tak. Tak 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 tak. Mermim yok, var mı? Bakın şimdi. Canımızı dolduralım arkadaşlar. Gelsinler. Evet arkadaşlar.
Can, ay bak ölmedi. Ben burada bomba patlattım. Niye ölmedi bunlar? Allah'ım yarabbim. Ya nereden vuruyorsunuz? Bir durun da bir öleyim bir. Salın artık beni. Hoppa. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye alacağım. Evet, geldim arkadaşlar. Üzgünüm. İçeride biraz ses vardı da kapı açık kalmış. Bunu kapadım. Hop. Tren geçiyorum ben. Şimdi buradaki adamların hepsi ezilmiş kenara çıkmalılarsa. Ben de o kadar akıllarının olacağını düşünmüyorum. Bence çıkmamışlardı. İlerlerde böyle pompalı silahlarımız, taramalı tüfeklerimiz olacak. Adamlar bizden kaçmayacak. Hani o kadar. Oh, az da bez izleyeyim. Oh. Şimdi biz buradayız arkadaşlar. Burası şehir. Görüyorsunuz karmakarışık zaten. Bizim gideceğimiz yer burası. Buraya da buraya. Büyük ihtimalle şuraya ya da bilmiyorum. Ne yaptın bana? Ne yaptın bana? İçinden ne işte? Aç artık, aç artık, aç abi aç. Arkadaşlar garip bir ses gelebilir şu an. Sabahın köründe üst kattan temizlik yapıyorlar galiba. Bak şimdi hoppa. İşte burası çok büyük şartlar tabii. ASMR gibi. Bugün bu iskeleti yanımdan ayırmayacağım. Bakalım ne olacak. İskelet beni yer mi acaba? Hoppa. İskelet gitti. Bakın arkadaşlar şimdi. Burası çok zor. Git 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 kaç. Nereden vuruyorlar? Bakın şimdi. Bakın şurada bizi tarayan bir şey var. O çok can götürüyor.
Tamam. Şimdi şurada adam olabilir. Evet. Arkadaşlar bir de oynamayanlar için böyle hani oyun, genelde oyunlarda hep böyle şey olur ya, jump scare falan öyle. Ya bu oyunda hiç jump scare yok. Bunu söyleyeyim. Bak, korkmanıza gerek yok. Jump scare var, jump scare. Gel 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 abi gel gel. Adamları tarıyorum. Sen git. Evet, şuraya biraz, şöyle biraz. Evet, bu sınırsız mermi arkadaşlar. Oo, işte bu sıkıntı. Arkadaşlar full klik basmaktan elim ağrıdı. Arkadaşlar silahla mı gezeyim? Şöyle mi? Ama bence silah daha iyi. Silahla gezmek daha mantıklı. Oo. Bakın arkadaşlar şöyle de bir yaratığımız var. Elini uzatıyor. Altına ne gelirse çekiyor, yiyor. Bunlara da yakalanmak sıkıntı var. Yani çek dilini. Kemikleri düştü bakın. Ha niye ya da canavarda niye insan kafası var? Nasıl bir kafa ya? Aa. Geldim. Bak bak ben bu kaç yıldır bunu oynuyorum. Bu oyunu oynuyorum. Kaç kere de bitirmiş insanım ve ben ilk defa bu kadını burada görüyorum. Ben o kadar oynadığım bir oyunda ilk defa bir şey görmem. Ha, burada bile vuruyorlar. İleride zaten şimdi bomba yağdıracaklar tepeme. Şunları kır, şunları kır, şunları kır. Şunları kır, şunları kır. Bir bomba yağacak tepeme. Git, git, git. Lan bir vurmayın. Kaç, kaç, kaç. Bombalar patlayınca burası da patlıyor arkadaşlar, böyle geçer. Ne kadar saçma değil mi?
Hoppa. Adam uçarak. Sen inene kadar. Kutunun arkasında durunca da korunacak. Bakın şimdi. Bana vurmasınlar diye yapıyorum. Oo. Kamyon. Arkadaşlar yani oyunu oynayanlar varsa şöyle bir tüyo da vereyim size. Bunları silahla vuruyor ya, öldüğümüz zaman silahları ne oluyor? Kaybolmuyor. Adamların üstüne geldikten sonra ellerinde silahları varsa, mermileri bitmemişse arkadaşlar silahlarını alabiliyorsunuz. Yani silahlarını vermiyor da silahın içindeki mermileri veriyor. Öyle oh canımın gitmesini istemem. Bakın şimdi arkadaşlar bunları atacağım bak. Bunları çekince yiyorlar ya. Isırınca ne olacak? Pat. Özellikle şu taraftakileri atıyorum. Çünkü yolumuz orada. Bakın kayıyoruz. Ronaldo. Hoppa. Buradan atlayamadık. Oo. Bu ne arkadaşlar? Atın zaten. Kaçamıyoruz değil mi? Hop bak şimdi şunu. Oho. Lan lan. Bak, bak bu kadar şeyde hiç canımın gitmemesi. Yani vurdukları şeyler, silah ateş ediyorlar ya, bunlardan değil. Bombalardan hiç canımın gitmemesi diyecektim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yes. Hop hop hop. Parkur show. Arkadaşlar ben konuşunca bir şey oluyor herhalde, bilmiyorum, ben konuşmuyorum. Parkur show. Şuradan düşüyormuşum var ya. Hop. Oh. Ne diyecektim? Arkadaşlar diyeceğim şey unuttum. Buradan atlamaya çalışırsanız atlanmıyor. Deneyelim. Aa. Var ya bak size bir şey diyorum. Oyun benim yalancı çıkmam için olmaz dediğim her şey oluyor.
Ben daha önce deniyorum deniyorum olmuyor. Şimdi siz varken deneyince arkadaşlar hayır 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 hayır. Git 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 git. Hayır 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 hayır. Git git. Git. 8 canım kaldı. Bak, iki tane şeyden 50 tane şey çıkıyor. 8 canım vardı. 2 tane can aldım. 58 oldu. Yani 2 tane can şeyi 50 şeye denk geliyor. Aha, burada dolu. Arkadaşlar videoyu şöyle koyayım. Yani korkutucu şeyler var. Oo. Aynen bunlar gibi. Daha korkunçları da var. Yani o yüzden fobisi olanlar veya yaşı küçük olanlar, yani bu bir 7 yaş üstü falan, 8 ya da 7 yaş üstü için uygundur. Öyle bir şey söyleyeyim yani. Bizden küçükler veya fobisi olanlar varsa yani bence izlemez. Korkmam diyorsa da fark etmez yani. Çok korkunç da değil oyun yani. Oyun korku oyunu değil zaten. Sadece yaratıklar var. Hiçbir de korkunç değil arkadaşlar. Ben bir iki senedir oynuyorum. Yani 7 yaşından 8 yaşından beri. Ben korkmuyorsam siz de korkmazsınız. Yani böyle de söyleyeyim. Böyle herkes izlemememizi istiyor falan, izlemeyelim istiyor. Değil. Bir de arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani sizin için o kadar geçen yarım saat, bir saat boyunca bilgisayardan nasıl video çekeceğini aradım var ya. Bak sırf sizin için, hep telefondan çektiğim telefondan şey olmasın diye sırf sizin için yarım saat, bir saat falan bilgisayardan nasıl video çekeceğimi anlattım. Ve bilgisayardan video çekmek isteyen varsa OBS Studio arkadaşlar yükleyebilir. OBS Studio'yu bilen direkt YouTuber zaten. <clears throat> Onunla alakalı bir sürü video var.
<clears throat> Oğlum bana gelme, bana gelme, git. Hop, git. Bana gelmeyin, bana gelmeyin. Bana kimse. Hop, bakın. Bonk. Adam boruyla dövüyor. Etrafa gaz yayılmış ki bu ne? Her yer titriyor. Ana suymuş. Neyse ben gidiyorum. Bak kapıyı kapatacağım şimdi adam. Ne gerek var? İşte bir daha da gelmeyecek. Tak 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 diyorlar. Şu anda kutulardayım. Böyle arkadaşlar konuşacak bir şey bulamayınca veya sıkıldığım zaman böyle şarkı söylüyorum. Hop. Borular patlamış. Ama delik yok. Canım var ama can almaya geliyorum. Nasıl bir şey bu? Evet arkadaşlar, yine bir saniyenizi bir alacağım. Birazdan şu aşağı geleceğiz arkadaşlar. Bu da birazdan değil, geldik bile. Şurada. Şurası. Şimdi geleceğiz. Wow. Çok iyi. Şimdi gelelim oğlum. Aha, nefesim bitiyor. Bu tarafa, bu tarafa gidiyorum. Ha şey, boğulmayayım biraz. Onun için boğulmayayım. Bakın az önce dediğim yere geldim. Aşağı. Şu aşağıya geleceğiz değil mi? Buraya geldim. Ben neredesiniz? Mermim bitti. Kutuyu kırdığım silahın mermisi bitti ama kutunun içinden mermi çıktı. Oh. Bunlar da beni öldürecek zaten.
Abi sen de bir git artık. Ya diğeri nereden geliyor? Bir tane daha var. Öleceğim. Adamdan da can düştü. Alamam. Neyse. Elimizde her zaman bu dursun arkadaşlar. Canım da yok herhangi bir şeyle. O şunların içinden çıkan dumanlar ne bilmiyorum ama canınızı götürüyor arkadaşlar. Dumanlar değil. Oh, canım da yok. Değdim mi gittim. Nereden gitmemiz gerekiyor? Oradan değil. Oradan değil. Da buradan değil. Yok buradan değil. Git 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 git. Git. Hoş. Hoş ne ya? Robota da hoş diyorsak. Evet arkadaşlar, yine uzun bir video oldu. Önceki de 20 dakikaydı. Bu da 20 dakika oldu. Yani 20 küsür işte. Diğeri 27 idi. Bu da yani <clears throat> bir 25 olmuştur yani. 24, 25. Yani çok uzun videolar çekiyorum arkadaşlar. Zaten kısa da değil. Kısa olsa oho 50 ya o kadar da abartmayalım da bir 30-35 tane falan videoyla anca biterdi bu seri. Uzun da bir oyun yani. Anca biterdi. Böyle uzun uzun çekiyorum daha çabuk bitsin diye. Yani oyunun neredeyse yarısına yaklaştık. Yok ya, daha yaklaşmadım arkadaşlar. Çok var daha. Yarısına bile. Daha başlangıçlardayız. Böyle böyle ilerleteceğim. Aralarda farklı oyunlar da çekebilirim. Hani bugünlük de bu kadar. Hepinize iyi günler. Günaydın. Ya, o videonun başında söyledim. Niye şimdi günaydın diyorum ki? Ayrıca izleyici mesela ben sabah çektim. Siz akşam izlersiniz. Yani iyi günler. Hepinize görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda. Haftaya yeni video gelecek galiba. Bilmiyorum. Haftaya yükleyebilirim. Haftaya hafta sonu. Hepinize iyi günler. Görüşürüz arkadaşlar.